Hepinize selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün Pixel Gun 3D Multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Bugün farklı bir map'te oynayacağız. Yani 3. bölümü yükleyebildim mi bilmiyorum. Bu ya 3. ya da 4. bölüm olacak. Neden öyle diyorum arkadaşlar. Şimdi şey oluyor. Counter map'i. Tamam, buna gireriz. Buna girelim o zaman. Arkadaşlar şimdi 15 dakikadan uzun video çekemeyim yani çekiyorum da. Hatta 30 dakikalık böyle video çekerim ama yani YouTube yüklemiyor. O yüzden belki yükleyebilirmişim, yüklemişimdir. Belki yüklememişimdir. Şimdi bu map'e girelim bir. Counter Strike'da vardı ya bu map. Onu oynuyoruz şu an. O bizimkiler hep orada. Gel buraya, gel buraya. Oba, nasıl öldürdü lan o beni. Prolumu her map'e yansıtıyorum arkadaşlar. Ondan bir sorun yok yani. Of, oğlum mal mısın? Niye bana ateş ediyorsun senin? Oba! Oba! Abi niye vuramıyorum ya? Lan ölmüyor. Şunu bir yükleyelim. Has ya. Mermi. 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 Abi bomba çıkar mı? Bu nasıl bir şanstır ya? Bomba istesek mermi çıkar, mermi istesek bomba çıkar ya. Uba. Uba orada da var. Uba uba uba.
Yalnız biz hedefimizden şaşmayalım. Ya gel, ben sana mermimi harcayacağım. Sana mermi harcayacak kadar şey durmuyorum. Gel buraya. Abi öldüremedik. Neyse şu an 7 kişi olmuştu. Aman 11 kişi. 3 kişi daha. 14 kişi oluyor. Yani daha çok var anlayacağınız. Oba. Mal orada ölüyordu yalnız. Öldü. Aferin. Öldürmüşüm mü? Öldürdüm sayıldı şu an. Gerçekten öyle oldu. Şu an öldürdüm sayıldı. Yani ben öldürdüm sayılıyor. Şu an gördüğümüz bütün mermileri almak zorundayız. Çünkü mermimiz çok az. O bayağı bir oldu şimdi. Şurada bir tane daha görmüştüm. Nasıl ölmüyor bunlar ya? Gel lan buraya. Seni yiyeceğim oğlum. Ya gelin şuraya, illa şunu aldırıyorsunuz ha. Gelin lan, bekleyin bekleyin. Şuraya çıkayım. Sen oradan kime ateş ediyorsun? Lan gel. Ben onu öldürmeden bıraktım. Neyse dur şunu öldüreyim. Biraz ezik gibi duruyor. Ya şuna gel şuna ya. Dal direkt. Öldüremiyorum mallar ya. Ya illa pompa attıracaksınız bana ya. Ay yaşanıyormuş. Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Sen kimin base'ine giriyorsun? Hı, siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Hadi be, yandan geldi. Gel lan buraya. Hı? Kimsin oğlum sen? Hı? Kimsin? Gel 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 gel. Oo güzel öldürdüm adamı. Hemen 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 devam edelim. Adamlar şu an bizim base'e çöktüler. Dur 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 dur. Biz de şu an onları öldürüyoruz. Bu karşı takımdan dal.
Aşkım tek tek gelir. Hepinizi öldüreceğim. Ulu. Abi ya, arkasındaki adam öldürmüyor. Gel lan buraya. Geliyorum lan. Abi ya, kaç kişi oldu ama bayağı bir kişi oldu. 7 kişi olmuş. 14. Ne diyorum ben ya? 20 kaç kişi oldu? 20. Dur 7 14. 21 kişi herhalde. Aynen 21. Küçük. Abi nasıl headshot oluyor ya? Kimse kalmamış ki map'te. Map'i yemiş. Şuna da biraz mermi gelsin. Burada hiç mermi yok. Bak hep onların basiti mermi oluyor. Oo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buraya, gel buraya. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Annenin kardeşi. Benim teyzem olur. İşte bu son noktaya. Gel lan sen buraya. Lan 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 lan. Gel lan buraya. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Abi ölmüyor adam. Gel buraya gel. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Gel lan pompalıcı. Pompalı. Lan lan lan. Öldü arkadaşımız. Ruhuna el Fatiha. Hop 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 hop, öyle arkadan taramak yok.
Allahu Ekber. Dal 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 dal. Allah Allah Allah. Oo, multi kill. Hiç söylemiyor ya. Normalde söylemesi lazım. Headshot. Herkes burada, biz de dalalım. Hop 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 hop. İşte pro ya. Pro abi, ne yapacağım? Gel lan buraya. Hı? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Hadi be. Neyse. Ama bunu öldürürdüm neredeyse. 7 oldu. 28 oluyor. Evet. 28. Onu da saysak mı ki? Ölmedi. O 28 kişi. Yani ölseydi sayardık. Leonardo da Vinci değil mi? Kendini ne sanıyorsun? O da öldü. Şunu alalım. Abi! Senin kafanı. Artist. Abi. Ölmüyorlar ki bunu. Aa, Türk var oyunda şu an. Beni öldüren adam Türktü. Egemen oyunda gibi bir şeydi. Egemen baba. O kanki Türksüz. Türküz. Hadi be. Ne ben Egemen Türk müsün yazmam yani. Gel buraya, gel buraya, öleceksin, öleceksin. Kömür. Kim o? Bizde. Şu an beni fark etmiyorlar arkadaşlar. 5 dakika daha video çektiğimizde bitiriyoruz. Hatta bu 15 dakika olmasın. Patlamıyor lan bu. Yakın bunu. Aa, üstünde mermi çıktı. Ardın mı? Oo. Bakalım. O nefes süresi diyor. Abi far nasıl fark ediyorum? Ha, girmiş zaten suya. Hop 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 hop. Gel lan buraya. Bunu alalım. Zil çalıyor, videoyu kapatalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Şunu öldürelim, hemen bitirelim videoyu.